Saygıdeğer izleyiciler ve kıymetli hocamız. Bugün dinleme öğretiminin doğuşunu, amaçlarını ve süreçlerini birlikte açacağız. Dinleme öğrenme süreci nasıl başlar?
Dinleme anne karnında başlar. Bebek beşinci aydan itibaren kalp atışlarını, sesleri, sözleri, müziği ve çevredeki konuşmaları dinler. Yeni doğan bebek ortalama altı yüz sessiz, iki yüz sesli harfi, sekiz yüz heceyi ayırt edebilir. Anne ve babasının adını bilerek doğar. Dinleme ailede gelişir, okul öncesinde pekişir, okulda programlı ve düzenli hale gelir.
Dinleme öğretiminin amaçları nelerdir?
Altı temel amaç vardır. Dil becerileri. Dinleme, konuşma, okuma ve yazmayı destekler. İletişim becerileri. Etkili iletişim için dinleme şarttır. Öğrenme ve anlama becerileri. Çevreyi anlamak, öğrenmek ve kontrol etmek için dinleme kullanılır. Zihinsel beceriler. Düşünme, sorgulama, sorun çözme ve değerlendirmeyi geliştirir. Sosyal beceriler. Kültürel değerlere uyum, işbirliği, çatışma çözme ve toplumla etkileşim sağlar. Zihinsel bağımsızlık, karar verme, seçme, amaçlarını gerçekleştirme ve haklarını takip etme becerilerini güçlendirir.
Dinleme öğretiminde süreçler nasıl düzenlenir?
Yapılandırıcı yaklaşım üç aşama önerir. Dinleme öncesi, dinleme esnası, dinleme sonrası.
Dinleme öncesi aşamada hangi teknikler kullanılır?
Ön bilgileri harekete geçirme, ortamı inceleme, amacı belirleme, başlık ve görsellerden içerik tahmini yapma, yöntem ve biçim seçme, bilgiyi zihinde tutma yollarını belirleme, not alma biçimlerini planlama. Dinleme aşamasında hangi teknikler vardır? Anlama teknikleri. Konuşma ve bilgiler arasında bağ kurma, soruları belirleme, açıklayıcı noktaları not alma, sözel olmayan ipuçlarını gözleme, anlaşılmayan yerleri belirleyip soru sorma, kendi kelimeleriyle özet yapma, yeni kelimenin anlamını bağlamdan çıkarma. Bilgiyi yapılandırma teknikleri. Konu ve ana düşünceyi belirleme, yardımcı düşünceleri bulma, konuşmacının amacını yorumlama, bilgileri düzenleme ve zihinde sınıflama, karşılaştırma ve örnekleri inceleme, anahtar kelimeleri belirleme, çözüm yollarını ve nedenleri sorgulama, hayal ve gerçeği ayırma, birincil ve ikincil bilgileri ayırma, mantıksal düzeni ve olay sırasını tanıma, bilgiyi düzenleme teknikleri, grafik, tablo, kavram şemasıyla düzenleme, konuyu özetleme, konuyu şemalarla ifade etme. Dinleme sonrası aşamada hangi teknikler uygulanır? Konuşmayı değerlendirme teknikleri, verilen bilgileri değerlendirme, sunu biçimi ve içeriğini sorgulama, kaynak ve bakış açılarını inceleme, sözel ve sözel olmayan ipuçlarını değerlendirme, anlamı yorumlama, dinleme amacına ulaşılıp ulaşılmadığını sorgulama.
Saygıdeğer izleyiciler ve kıymetli hocamız. Bu dinleme öğretimi evreninde bizimle yürüdüğünüz için teşekkür ederiz.
Sesin izini sürmek burada sona eriyor. Selametle kalın.